Maalesef Ramazan ayında e, ırkçı ve İslam karşıtı, İslam düşmanlığı içeren saldırılar e, arttı. İşte e, İsveç'te bir neo-Nazi siyasetçi hem de e, polis kontrolünde Kur'an-ı Kerim'i yaktı. E, diğer taraftan on beş e, Nisan'da New York'ta e, bir vatandaşımız ırkçı saldırıya uğradı. Almanya'da on altı Nisan'da Dortmund'da e, D İ T İP'e bağlı bir camiye e, domuz fotoğraflı tehdit mektupları e, geldi. E, Kanada'da on altı Nisan'da teravih çıkışı cemaate ateş açıldı ve beş kişi e, yaralandı. E, yine on sekiz Nisan'da e, bu sefer Virginia'da bir caminin duvarına Müslüman karşıtı yazılar yazıldı. E, gerek Batı Şeria'da gerekse e, Mescid-i Aksa'da e, ölen Filistinli sayısı on sekiz, yaralanan toplamda dört yüzü geçti. Sadece Mescid-i Aksa'da e, iki yüzden fazla Filistinli yaralandı. Şimdi Ramazan ayında e, bu artışın tesadüf olmadığını düşünüyoruz.